Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde pratik bir ikram tarifi paylaşacağız. Havuç mücveri, ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. dört adet orta boy havuç, on beş yirmi dal maydanoz, bir adet kuru soğan, iki adet yumurta, bir su bardağı kadar un, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve kızartmak için bir buçuk su bardağı sıvı yağ. Soğanı doğrayarak mücverin yapımına geçelim. Bir adet kuru soğanımız var. İnce doğruyoruz. Soğanı karıştırma kabına aktarıyoruz. Öncelikle bir miktar tuz ilave ediyoruz ve soğanlar canlılığını yitirene kadar ovuyoruz.
Ateşlenen başımı dizlerimi yere dayasaydım taşlara.
Şimdi havuçlarımızı soyuyoruz ve rendenin kalın kenarıyla rendeliyoruz. Havucu soğanın üzerine ekliyoruz. Şimdi maydanozu saplarıyla birlikte incecik kıyıyoruz. Maydanozu da ilave ediyoruz. Üzerine yumurtalarımızı kırıyoruz. Unumuzun yarısını, karbonatı ve karabiberi ilave ediyoruz. Şöyle alt üst edecek kadar karıştırıyoruz. Sonra duruma göre un ilave edeceğiz.
Biraz daha bütünleşmesi için bir miktar daha un ilave edelim. Karıştıralım. Bir bardak un tamamen yetti. Karıştıralım. Kızartmaya geçmeden önce on dakika kadar bekleteceğiz. Tavayı ocağa yerleştirdik. Biraz derin olacak şekilde bol yağı bırakıyoruz. Yağın ısınması için biraz bekliyoruz. Mücver harcımızdan şöyle düzelterek kaşık kaşık bırakıyoruz. Yalnız biraz daha yağın ısınması gerekecek. Şöyle elimize düzeltirsek daha muntazam olur. Havuç mücverlerimiz kızarmaya başladı. Çevirebiliriz. Mücverlerimizi kızarttık. Şimdi biraz ılısın, artık ikram edebiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde özellikle çay saatlerine renk katacak değişik bir mücver tarifi paylaştık. Havuç mücveri. En kısa sürede deneyin ve bizleri hatırlayın. Hoşça kalın.